İşte böyle ablacığım. Küçük yaşta o haydudun eline düştüm. Beni yan kesiciliğe alıştırdı. Ne çarparsam elimden alıyor.
Polise söyle!
Hah, hapse girer, çıkınca öldürür beni.
Vay alçak be!
Ah, nereye gitsem ben şimdi?
Lafa bak kız, benim saray gibi bulvar palas ne güne duruyor? İki de berduş kiracım var, yırtık Niyazi ile Sansar. Şimdi hazır, benim kahveyi açacağız. Kahveciydim ben, sonra aklımı oynatınca kahveyi kapamaya mecbur oldum.
Hediyelik var bunlar, hediyelik, kaçırmayalım bu fırsatı, hediyeliktir bunlar. Vay Binnaz ablacığım, abla!
Vay Sansar, anam benim, gel yavrum benim, gel!
Çıktın demek abla.
Ay, çıktım ulan tabii ya! Deli raporum var diye serbest bıraktılar beni! <laughs> Nasılsınız bakalım siz ha?
Eksik olma, çalışıyoruz işte, Türk gibiyiz ablacığım, görüyorsun.
Ha, sen çalışıyorsun, yırtık hazır yiyor öyle mi? <laughs>
Abla kim bu şeker?
Ha, içeriden arkadaş bizim.
Ha, şu tımarhaneden mi?
Yok ulan, hapishaneden. <laughs> Ne yapıyorsun daha bakalım ha?
Ha. İşte görüyorsun, bunlarla idare ediyoruz abla.
Ha, işte bizim Sansar.
Hadi hoşça kal, eyvallah.
Hadi erken gel akşama!
Güle güle.
Aslan Sansar, ne iyi çocuktur. Ulan bana bak, senin de kılık kıyafetin dökülüyor yani. Ah bir param olsaydı, seni bir giydirirdim, bir değdirdim ki o herifler bile tanıyamazlardı vallahi.
Ha, bu iyi akıl ama istersen ben para bulurum.
Hani tövbeliydin kız?
Ah, bir kerecik be abla. Hadi gel.
Ben yapamam böyle.
Gel. Abla, şu nasıl?
İyi ama adam orada, tekerleği mi yürüteceksin yoksa?
Onu sen bana bırak, gel.
Biletler kontrol.
Hay Allah! Kör müsün kız?
Evet, hiç görmüyorum.
Ya affedersin kızım, gel seni karşıya geçireyim.
Oldu oldu.
Teşekkür ederim, ben burada kalayım. Buna cüzdan demişler. Ya.
Yaşa! Desene kahveyi açtık ha!
Kibar çocuktu. Cüzdanında adresi varsa sonra onu bulur, hepsini geri verir.
Ha, yani borç aldık.
Tabii borç abla.
Alın şu adamı vitrinden.
Ben şimdi çarşıya gidiyorum, ondan sonra akşamüstü Gülhane Parkı'nda buluşuruz, tamam mı?
He. Olur.
Ha.
Tamam tamam. Olur olur, hadi Allah'a ısmarladık abla.
Hınzır kız, çarptı gene birini, gördün mü? Ah velet ah, bu sefer kurtulamazsın elimden.
Ah!
Dur, yürü.
Ah! Çok affedersiniz.
Ne o, birinden kaçıyorsunuz galiba?
Evet, rica ederim beyefendi, kurtarın beni şu iki adamdan.
İşittiniz hanımefendinin söylediklerini değil mi? Açıl susam, açıl dedi. Doymadın galiba, hadi! Başka bir emriniz var mı?
Çok mersi beyefendiciğim, çok naziksiniz.
Rica ederim. İsmim Niyazi. Sizi evinize kadar götürmeme izin verir misiniz?
Aa, şu anda gidemem, çünkü adada, evde kimse yok.
Niye? Aa,
Annemle babamla yazlıktayız.
o halde arabayla biraz gezdirsem sizi?
Ah, çok naziksiniz.
Ne dersiniz? Taksi! Kardeşim biraz beklersen iyi edersin.
Ne kadar abi?
Vallahi birbirimizi tavlayana kadar bekle işte, ne bileyim.
Buyurun efendim.
Ah, merci.
Bize şampanya filan böyle, hani zenginler ne yerse ondan getir işte bir şeyler. <laughs> Nerede kalmıştık? Hani siz üniversiteyi Amerika'da okudunuz, öyle.
Aa, evet, babam öyle istedi.
Ha.
Babamın gemileri var, onlarla gittim geldim.
Çok güzel, zaten Amerika ne?
<laughs>
Şurası Amerika. <laughs> Ben her sabah gidip gelirim bir kere.
Kaptan mısınız siz?
Hayır, mektepte takım kaptanıydım ama sonra federasyon lisansı iptal etti. Tüccarım tüccar, <laughs> evet. Şey getirtiyorum Amerika'dan ben. Otomobil, otomobil.
Oo, ne marka?
Ne marka?
Babamın üç arabası var.
Oha!
Üçü de şavrola.
Yok ya!
Ya!
Bende Cadillac var bir tane, bir de DeSoto var. Ama ben daha çok Cadillac'a binerim yani, fakat bugün şoför izinli taksiyle işte.
Vah vah!
Ya, keman çalana ne derler?
Kemanist.
Hayır, bilemedin. Keman çalana hırsız derler. <laughs> Ya. Ay! Korkuyorum, ne yapayım, bir kere patladı da kucağımda. Mersi, yani şey yapacaksın, muayene. Koy, koy! <laughs> Nasıl olsa tekel şarabı, ne muayene? Evet. Çok mersi, teşekkür ederim. Şerefe! Bugünlerde babanızdan köşke gelip tanışmak isterdim ama tüccar kulübünde bazı davetlerim var, gece partileri veriyorum orada.
Zarar yok. Bir gün adadaki villamıza gelirsiniz, sizi kendi kotramla gezdiririm.
Ama bugünlerde ben gene Amerika'ya gideceğim.
Gitmeden bana telefonunuzu bırakın, ararım sizi.
Aa, telefon! Telefon ama acaba hangi numarayı versem diye düşünüyorum. Ben yazıhaneye uğramam bir kere. Apartmana da pek geç geliyorum partilerden. Çünkü otel daha bir pratik olduğu için otelde kalıyorum.
Bekar hayatı sürüyorsunuz.
Hı hı. Evet, aradığımı bulana kadar o böyle sürecek. Affedersiniz, bu tabii bir ihtiyaç, ayıp olmaz herhalde. Çünkü ben şarap içince hep böyle birden şey oluyorum, yani bir yere gitmek ihtiyacında duyuluyorum da <laughs> gideyim bari.